Yüzlerde tebessüm, bakışlarda rahmet ve hayat sevginin yörüngesinde kanat çırpar durur.
Şevki abi sen ne güzel bir adamsın. Sen ne iyi bir adamsın. Allah'ın yarattığı güzel insanlardan birisin. Çünkü biliyorum ki doktorluğunun yanında pek çok kişiye de yardım ediyorsun. Bunu hak ediyor Şevki abi çünkü. Doktor çok iyi bir doktor. Pek çok insan sırf tedavi olmak için ona geliyor. Ama o bir de gönüllerin doktoru. Çünkü pek çok fakir, fukara, garip, guraba insana hiç karşılıksız bakıyor, yardım ediyor, ilaçlarını alıyor, şahitlik ettim. Onların dertleriyle dertleniyor. Ne olacak diyor. Kızı yanlış yola sapmış diyor. Onu nasıl bu tarafa alırız bilemiyorum diyor. Sadece kendisiyle değil, hastalığıyla ilgili değil, çocuklarıyla ilgileniyor. İşte böyle güzel bir insan Şevki abi. İyi ki varsın Şevki abi. Seni gerçekten çok seviyoruz. Şevki abiyi hatırlayınca Arap dünyasının meşhur, herkesin bildiği bir hikaye, fakirlerin doktoru olarak geçen Meşali'nin hikayesi gelir aklıma. Mısır'daki çok meşhur bir hikayedir bu. Muhakkak siz de işitmişsinizdir, duymuşsunuzdur. Ama bir de ben anlatayım istedim. Şevki abiyi hatırlayınca bunu hatırlamamak olmazdı herhalde. Mısır'ın meşhur doktorlarından birisi, bulunduğu muhit en zengin muhitlerden biri. Yanına gelen hastalar en zengin hastalar. Her şeyi var, bütün imkanı var. Evleri var, arabaları var, bütün imkanı var yani kısaca zengin. Ve bundan dolayı övünç duyuyor, kıvanç duyuyor, huzurlu, mutlu kendine göre tabii. Günlerden bir gün bunun yanına fakir, gariban bir aile geliyor. Çocukları hasta, ailenin babası vefat etmiş, iki evladı var, iki evlattan biri hasta. Diyorlar ki sen falancaya git, meşaliye git, senin evladını bu iyileştirir. Ama fakirin, garibin cebinde parası yok, imkanı yok, çok az veya. Günlerden bir gün Meşali'nin muayenehanesinin yolunu tutuyorlar. Gidiyorlar, çocuğa bakıyor, baktıktan sonra diyor ki hanıma, ben senin evladını iyileştiririm. Ama şu kadar para deyince bir ah sesi duyuluyor. Çünkü sağlam olan, onun kardeşi olan kişi kendini camdan aşağı atıyor. Bir anda şaşkınlık oluyor. Ne oldu, ne bitti falan filan derken apar topar hemen aşağı iniyorlar. Ama kendini aşağı atan evlat diyor ki son sözleri, ben burada fazlayım. Eğer ben yaşarsam kardeşim ölür. O zaman ben yaşamımı ona veriyorum diyor ve kendini aşağı atıyor.
Çok üzücü bir hikaye. Ondan sonra Meşali öyle bir şeye giriyor ki bütün duyguları, dünyası, hayatı, bakış açısı, her şeyi değişiyor. Mekanını fakirlerin tam da en çok yaşadığı bölgeye taşıyor. Muayenehanesini. Her gelen fakire sonsuz bakıyor. Onların ilaçlarını veriyor. Onlara yardım ediyor. Ve gariplerin, fakirlerin doktoru olarak ünleniyor. İşte yakında bir haber gördüm. Bir gazete haberi. Arap dünyasından fakirlerin doktoru olarak anılan Meşali vefat etti diye. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eylesin. Fakirlerin doktoru olmuş ama gönüllerin doktoru olmuş. Bakın ünü sınırları aşmış. Mısır'da kalmamış, dünyanın her tarafına bir meşale gibi yakmış ve meşalesini takmış. Acaba biz bugün hangi garibin doktoru olduk? Acaba biz bugün hangi gönlün meşalesini yaktık veya bir meşale taktık? Gelin bu Ramazan her gönle bir meşale takmaya gayret edelim. Her tarafa meşaleler olmak zorunda değil. Herkesin imkanı nispetinde bir meşale taksın. Bazen bunlar fakirlerin doktoru olur, bazen gönüllerin doktoru. Biz ne zaman gönüllere girecek bir doktor kisvesine gireceğiz? İşte Şevki abi girmiş. İyi ki var. Bir başkası da olacaktır. İyi ki varsın Ali. İyi ki varsın Ahmet. İyi ki varsın Veli. İyi ki varsın Ayşe. İyi ki varsın Zeynep. İyi ki varsın Halenur. İyi ki varsınız. Çünkü siz meşaleleri yakan insanlarsınız. İyi ki varsınız.
Yüzlerde tebessüm, bakışlarda rahmet ve hayat sevginin yörüngesinde kanat çırpar durur.